Şişli Mecidiyeköy.
Merhaba, bugün 29 Ekim'de Mecidiyeköy'de ikinci etkinliğimize geldik. Evet.
Evet, profesyonel oyununa geldik. İstanbul Devlet Tiyatroları'nın 10 yıldır kapalı gişe oynayan oyunu. Bilet bulmak çok zordu ama bunu hallettik. Doğukan da detayları anlatsın.
10 yıldır kapalı gişe oynadığı için sabah 8'de kalktım, Taksim'e gittim. Bu arkadaşlar da geç geldi. Ben de organizasyon komisyon başkanı olarak gerekli bütün fedakarlıklarda bulundum. Sizin için gittim, biletleri aldım.
Çok teşekkür ederim.
Burada da görülüyor biletlerimiz. Hepsine para verdik bunların. <laughs> Öyle.
Ha, iyi, güzel. Tamam.
Biletler.
Çok eğlendik.
Evet, yorumları alalım. Başka?
Güzeldi, çok heyecanlıydı. Bazı yerlerde aşırı yükseldim. Bundan sonra geliriz yani. Çok beğendim.
Yeni arkadaşlarımıza gidelim.
Komisyonu iyi çalışmış. Organizasyon komisyonuna başarılar.
Evet, nasıl buldunuz?
Çok iyiydi.
Gayet güzeldi. Oyunculuklar zaten efsane. Güldük, gülürken de düşündük. Bir daha olsa bir daha izlerim. Ama acıktık biraz.
Allah. <laughs> Evet, nasıl buldunuz?
Uzun. Güzel bir oyundu. Harika.
Beğendin mi?
Müthiş.
Başaran, nasıl buldun?
Yorum yok.
Ya?
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yorum yok.
Irmak, nasıldı?
Merhaba. Güzeldi, heyecanlıydı. Bir de 29 Ekim'de izleyince daha bir böyle mesaj aradım. Sanki onda biraz veriyorduk da.
Evet.
Görüşürüz.
İrem.
Evet, ne yaptık? Oyun bitti. Esnafın canı çay çektiği için hepimizi topladı, çaycıya getirdi. Çünkü kendisi başkan olduğu için o ne derse yapmak zorundayız.
Benim canım çay çekmez. Evet. Evet, oyunumuz bitti.
Biz
Şu an oturuyoruz. Bakma öyle. <laughs> Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
bir şey diyeceğim ama şöyle söyleyeyim. Bu kulüpte yaptığımız ikinci etkinlikti ve inanılmaz etkilendim. Çok güzeldi.
Olur, okeyim bana ama ben daha indirmedim ya onun resmi bilgisayara.
Çok emek ettik ya.
Evet, baya baya. Burayı da bir çekelim. Şöyle bitiriyoruz.
Şimdi bu normalde kapanış videosu. Siz bunu kapanışmışçasına izleyin.
Ya bizim internetimiz şey 200-300 MB 2-3 günde indiriyoruz.
Biz de mutlu olmuş olalım.
Evde bilgisayar zaten.
Çünkü aklımıza çok bir şey gelmedi ama oyun çok güzeldi.
Evet, Ali normalde farklı bir okuldaydı.
Evet.
Benim için okul
Eğlendik.
Çok eğlendik.
değiştirdi.
Yani oyunculuk
Söyleyeyim mi? Şimdi biz de altta kalmayalım. Boş geçelim. Bir saniye.
Evet.
Benim için.
Katılan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Bizim okulda bu sene adalet yıkılmaya başladı.
<laughs> Bir sonraki etkinliğimizde bekliyoruz herkese.
Benim için.
bir sonraki etkinliğimiz 21
Öyle işte.
Evet.
Kasım'da Kadıköy ne sahnesindeydi?
Yok, destek olmuyorum. Okumuyorum ya.
Haldun Taner.
Haldun Taner.
Ya okula
Bak
Melek oyununa.
kaydını yaptı. Dedim falan gelebilmek için
test ettim biliyor.
<laughs>
Bilgili bak.
işaret yapalım diye. Okula giriş yaptım.
Tabii.
Ben de seneye Aydın Üniversitesi'ne gidiyorum.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bir de like atıp orada bir zil var ya, ona da basın, bildirim gelsin.
Evet, onu da açın.
Memleketten yani Şanlıurfa.
Bizi takipte kalın.
Allah Allah, Urfa'ya geldi mi?